Aleyküm arkadaşlar. Doğan yirmi yedi Besicilik sayfamıza hoş geldiniz. Mor Toklu'da kalite. Hüseyin abi eline emeğine sağlık abi.
Bereketli olsun abi.
Ya bak sağ ol abim.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Sağ ol abim benim.
İyisin.
Çok şükür. İyisin.
He?
Arkadaşlar sizce burada kaç adet toklu var? Tahminlerinizi alalım.
Sonra Mahmut. Mahmut. Bunu davra gipsiz kedi ve tövbe şardı. Beni. <laughs>
Görüyorsunuz.
Şade kedi ay vedat kedi pe kedi peşapı vedat.
Kuyruklara bakın arkadaşlar. Şöyle arasına da girelim.
Abi gidelim. Kapı geldik ya.
Doğan Besicilik hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi.
Sağ ol kardeş, sağ ol. Kaç kilo gelir Mahmut abi sence?
Sayın Doğan Bey seksen beş.
yüz seksen beş.
Gelir mi?
Arkadaşlar size tahminlerinizi yorumlara yazın.
Valla ben seksen diyorum.
Herkes tahminlerini yoruma yazsın arkadaşlar.
Ne gerek var? Şu beşim ya ben parçayı ya ben ki mefut ya.